Malatya'dan bir konuğumuz var şimdi. Dermatoloji uzmanı Doktor Tuba Çakmak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Sevgili Tuba Hocam, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Özgür Hocam.
Bize neler getirdin? Malatya'dan hangi güzellikleri getirdin? Evet, kayısıyı getirdi efendim. Onu söylemeden edemeyeceğim. Ama ve lakin Malatya'daki güzellikleri bize taşıyorsun. Ne anlatacaksın bize? Hangi güzelliklerden bahsedeceksin?
Bugün tabii ki konseptimiz pembe.
Evet, pembeler dikkatimizi çekmedi de değil.
Kıyafetimizden de <laughs> belli. Pembe ışıltı getirdim hocam. Bir ışıltıyla Malatya'dan geldim.
Pembe ışıltı, pembe ışıltı Malatya'ya da uğramış anladığımız kadarıyla.
Evet, Malatya'yı da ışıldatıyoruz.
Evet, nedir Malatya'nın pembe ışıltısının özelliği nedir?
Hocam pembe ışıltı zengin içerikli, en zengin bence şu andaki ürünler arasında bir yeni nesil mezoterapi ürünü. Adı üzerinde pembe renkli ve bebek cildi gibi pembe bir cilt hedefliyoruz hastalarımızda. Mezoterapi zaten yıllardır kullandığımız bir teknik. Pembe ışıltıda da birçok farklı molekülü bir arada bulunduran ve birbirinin etkisini arttırarak sinerjik bir şekilde çalışan farklı moleküllerin olduğu çok zengin dediğim gibi bir mezoterapi şekli.
Peki bu mezoterapinin içeriğindeki farklılık, zenginlikten bahsettim. Bir dermatoloji uzmanının ağzından bunları duymak önemli. Çünkü hem cilt sağlığı açısından hem de cilt güzelliği açısından istediklerimizin hepsinin var olması, bir üründe var olması, bir uygulamayla güzelliğe ve sağlığa kavuşabilmek çok önemli bir detay. Bize bunu alt başlıklarını anlatmanı isteriz. Neler var ve ne gibi etkiler yaratıyor hastalarda?
Tabii ki. Pembe ışıltı çok zengin içerik dediğim gibi 23 tane amino asit var içerisinde. Yine 13 tane peptit, 14 tane vitamin, 6 koenzim, 6 mineral, somon DNA, C vitamini, glutatyon, antioksidanlar ve en önemlisi her üründe olduğu gibi hyaluronik asitimiz var. Çok geniş bir yelpazede. Şimdi peki bu ürünler ne yapıyor? Hyaluronik asit biliyorsunuz su tutuyor, nem veriyor. Nereye koysak işte orada bir canlanma, nemlenme yaratıyor. Diğer peptitler, amino asitler, mineraller, koenzim Q, somon DNA hücreleri yeniliyor, kolajen sentezimizi arttırıyor, ince kırışıklıklarımızı açıyor, cildi canlandırıyor. Hedefimiz zaten kolajen artışı. Peki farkımız ne? C vitamini ve glutatyonla antioksidan etki yaratıyoruz. Antioksidan etkiyle de hücre içinde biriken oksidatif stresle bazı toksik maddeleri antioksidan etkiyle uzaklaştırmış oluyoruz ve hücrelerimiz taptaze yenilenmiş oluyor.
İçerik bu yüzden çok önemli ve sizin biraz önce dediğiniz gibi birçok farklı molekülden dolayı da aynı seansta farklı etkiler yaratabiliyoruz.
Peki sadece anti-aging yani yaşı biraz daha ileri hasta grupları için mi kullanıyoruz bu tedaviyi? Yoksa daha genç yaşlarda örneğin akne sorunu yaşayan gençlerimiz için kullanabiliyor muyuz?
Tabii ki, çünkü cilt tonunda dengelenme yapıyor. Akne skarlarında faydası var. Akne sonrası eritem ve pigmentasyonda faydası var. Yine lekede çok başarılı. Leke hastalarında hem kombinasyon tedavisinde hem tek başına kullanabiliyoruz. Hem melazma tarzı lekelerde, hem güneş lekelerinde, hem de sigara içenlerde veya işte kronik güneş hasarında cilt tonumuz koyulaşmış, foto yaşlanma olmuş hastalarda kullanabiliyoruz. Aynı şekilde göz çevresi kırışıklıklarında, göz çevresi parlatma, aydınlatma, incik çizgilerde çok önemli. Yine dekolte gençleştirmesinde kullanabiliyoruz ürünü. Yine cildimiz çok kuru, nem dengesi sağlamak istiyoruz. İnce kırışıklıklarımız var, orada kullanabiliyoruz. El üstünde kullanabiliyoruz. Çok geniş bir yelpazesi var. Bu yüzden her yaş grubunda, yani anti-age, cilt canlandırma, leke protokolünü uygulamak istediğimiz her hasta grubunda kullanabileceğimiz, hem tek başına hem kombinasyonda tercih edebileceğimiz bir ürün.
Peki hocam, hastalarımız genelde bize geliyor ve yüzüme bir bakın, bana neler ihtiyaç diyor. İşte göz kapağının esnekliğini görüyoruz, çökmeleri görüyoruz, dokuda kırışıklıkları, sarkmaları, lekeleri görüyoruz. Bunları tedavi ederken pembe ışıltının yanına diğer hangi kombinasyonları tedavi olarak ekliyorsunuz? Sormak istiyorum bunu.
Ben kendi kliniğimde PRP ile kombine ediyorum pembe ışıltıyı, özellikle leke hastalarında. Yine cihazlarla kombine ediyorum. İşte Q-switch ile, BBL lazerle kombinliyorum. Yine altın iğne sonrası yapıyorum pembe ışıltıyı. Tek başına uyguladığım hastalarım da var. Yani pembe ışıltı şeklinde. Birçok farklı uygulamayla çünkü sinerjik etki yaratıyorlar. Onların etkilerini daha da arttırarak gidiyor. O nedenle tercih ediyorum.
Peki dolgu uygulamasıyla aynı seansta yapılabilir mi hocam?
Evet, yapılabilir. Çünkü biz cildin intradermal tabakasına yapıyoruz. Yani hastamız başka bir seansta gelemeyecekse ikisini bir arada yaptığım, uyguladığım hastalarımız da var. Uygulanabilir, botoksla yapılabilir, dolguyla yapılabilir. Dediğim gibi diğer uygulamalarla beraber kombinlenebilir. Şu an uygulanamaz dediğim hiçbir işlem aklıma gelmiyor.
Siz yıllardan beri sektörde, sahada çarpışan, çalışan, birçok uygulamaya imza atan hekimlerdensiniz.
Bu bahsettiğiniz ışıltı, pembe ışıltı da nispeten yeni, teknolojik ve bir öncekilere nazaran çok daha gelişmiş içeriğe sahip olduğunu da siz söylüyorsunuz. Şimdi biz ister istemez endişeyle yaklaşan izleyicilerimize tercüman olmak durumundayız. Yahu bu kadar içerik fazlaysa, farklılıksa, yenilikse ya sakın ola ki bizim yüzümüzde bir reaksiyon yaratmasın. Bunun güvenilirliği ne düzeydedir? Bunun içeriğindeki maddeler Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı mıdır? Uygulamalar tescilli midir? Yani bunların yasal altyapıları ne düzeydedir diye düşünen izleyicilerimiz için sormak istiyorum. Uzmanın ağzından duymak isteriz. Güvenilirlik ne düzeydedir?
ÜTS kaydı olan Sağlık Bakanlığı onaylı bir ürün. Hiçbir şekilde hastaya uyguladığınızda herhangi bir alerjik reaksiyon, farklı bir durumla karşılaşmadım. Çok güvenli bir şekilde kullanıyorum.
İşte bu güvenilirliği ölçmek için, ölçme ve değerlendirme açısından Türk yasalarına göre, ülkemizin yasalarına göre ÜTS, Ürün Takip Sistemi denilen ürünün menşei, uygulama prosedürü, o elinizdeki kutunun akıbeti nereden gelmiş, kim tarafından satın alınmış, kim uyguluyor, nasıl uyguluyor, bunların hepsinin kontrol altına tutulan sistem anlamına geliyor ve bunun takibini Sağlık Bakanlığı yapıyor.
Evet.
İşte bu takibin yapılabilirliği biz hekimleri gönül rahatlığıyla bu uygulamaları, bu ürünleri elimize alırken bile bir gönül rahatlığıyla uygulama başlığını açmış oluyoruz. Peki hocam, başka başka sonuçları isteyen izleyicilerimiz için sormak isterim. Yani güzelleştiniz, ışıldadınız, daha güzelleşmek istiyoruz, daha ışıldamak istiyoruz diyenler için bir takım cihazlarla, başka ürünler, başka uygulamalarla kombine edilebilmesini sormak isterim.
Çok kolay uygulanabilen bir ürün. Ağrılı bir ürün değil. O nedenle diğer uygulamalarla aynı seansta da kombinleyebiliyorum. Veya farklı seanslarda da beraber uygulayabiliyorum.
Peki cihazlarla uygulamalar şekillendirilip çeşitlendirilebiliyor mu? Örneğin lazerlerle kullanılabiliyor mu hocam?
Evet, lazerle de kullanabiliyorum. Yine biz altın iğneyi çok kullanıyoruz. BBL lazerim var, Q-switch lazer, fraksiyonel lazer. Onlarla da kullanabiliyorum. Ürünün zaten kullanım şeklinde intradermal yapılıyor. Aynı zamanda bazı cihazlar sonrası, dermapen sonrası, altın iğne sonrası da sadece sürüp de o şekilde de emdirebiliriz cilde. O şekilde de kullanabiliriz.
Yatıştırıcı etkisi de kullanılıyor.
Evet, kullanabiliriz.
Peki bu çok etkin ürün maddelerden bahsettiniz. Aklımıza şey getirdi, bu bir pahalı ürün müdür? Ne denir ona?
Evet, yani bunun maliyeti ne düzeydedir hocam?
Ulaşılabilir mi? Yaptırabilir miyiz kolaylıkla seanslarını?
Aslında yani hedeflediğimiz, hedefimize ulaştığımız şeylere bakarsak ve etken maddeye bakarsak, bence diğer seçeneklere de bakarsak kesinlikle ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Hastalarımızın mutlaka bu saydığımız problemleri varsa Pembe ışıltı uygulayan bir hekime başvurmasını öneririm.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Efendim Malatya'dan dermatoloji uzmanı Doktor Tuba Çakmak bizlerleydi ve ışıltıdan, pembe ışıltıdan bahsetti. Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Ne demek?